Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Ayla, Defne'nin dadısı.
Hı, memnun oldum.
Ben de. Ay dediğin kadar varmış. Vallahi içim açıldı. Ne güzel yermiş burası.
Değil mi? Sen de hoş geldin tatlım.
A ama sen?
Hmm. Öpeyim o güzel bal yanaklarından. Ne tatlıymış böyle bu babaannesi.
Ya ya.
Hı?
Defneciğim bak ne güzel burası. Müjgan teyzenin çiftliği.
Sevdin mi sen burayı?
Bilmem. Sevdim galiba.
Aman iyi. <laughs> Olumlu bir cümle çıktı ağzından.
Babaanne, neden her yere bayrak asıyorlar?
Cumhuriyetimizin seksen ikinci yılını kutluyoruz bu hafta ondan.
seksen iki mi? Ne kadar büyükmüş.
seksen iki, doksan iki, hatta bir gün seninle yüzüncü yılını bile kutlayacağız. Ve bu kutlamalar böyle ilelebet devam edecek.
Defneciğim gel bak. Sana ne göstereceğim. Çok seveceğim bir şey var burada. Gel. Bak görüyor musun? Ay korkma Defneciğim. Gel bak tut kayışından. Gel. Bak nasıl güzel.
Çok güzel bakıyor. Çok sevdim ben bunu.
Hmm, o da seni çok sevdi.
Adı ne?
Adı Zeyno.
Binebilir miyim ben Zeyno'ya?
Tabii.
Aa, hayır hayır bir kaza falan.
Yok korkma korkma hiçbir şey olmaz. Çok uysal bir attır o. Seyisimiz gezdirir onu. Hadi Kemal.
Tabii ki buyurun.
İndir de gezsin biraz.
Gel.
Ha.
Gel kızım.
İki gündür nihayet yüzü gülüyor. Ne iyi ettin de çağırdın bizi. Vallahi mucize gibi bir şey oldu.
Neler oluyor? Evde bir tatsızlık var galiba. Ha? Gel oturalım da anlat hadi.
Oğlum, telefonda sesin hiç iyi gelmiyordu. Ne oldu?
Anne oturalım şöyle.
Söyle.
Biri benim piyasadaki bütün senetlerimi toplamış. Hepsini toptan ödemem gerekiyor. Bankaya gidiyorum, kredi de vermiyor bana.
Ya biz senin adına kredi çekebilir miyiz?
Oğlum en son aldığımız krediyi öderken zorlandık. Ya avukatlık oluyorduk neredeyse. Şimdi banka ne der bilmiyorum. E şansımızı bir deneriz. De baban niye ödemiyor borçlarını?
Ben var ya ondan zırnık istersem namerdim. Ondan hiçbir şey istemeyeceğim.
Hayır efendim, isteyeceksin. Sen böyle yaptığın için kaybediyorsun zaten. Oğlum ben seni şirkete ortak etmişlerdir falan diye düşünüyordum. Sen karşıma çıkmış kredi istiyorsun. Oğlum çok üzülüyorum ya, çok üzülüyorum.
Sence Somer'de şirkete beni ortak yapacak göz var mı? Ha? İşi gücü azarlamak, aşağılamak. Sanki karşısında çocuk var ya. Anne bak hakikaten çok zor tutuyorum kendimi. Elimden bir kaza çıkacak en sonunda ya.
Aşağılamak için mi almışlar sizi evinize? Ha? Sokakta kaldıydınız çünkü. Terbiyesizler. Baban da sesini çıkaramıyor tabii.
Ne yapsın adam? Ne yapsın adam? Adamın hastalığı yeni düzelmiş zaten. Somer'le Rüçhan da almış eline sazı çalmaya devam ediyorlar. Anne bak başkası benim yerimde olacak var ya gider o düşmanlarıyla işbirliği yapar, onları da arkalarından bıçaklar. Ama işte bana yakışmaz bu. Yakışmaz.
Ne düşmanıymış anlamadım.
Kartal. Kartal Köksal bana iş teklifi yaptı.
İş mi? Ne yapacakmışsın?
Piyasadan senetlerimi o toplamış. Korkma. Korkulacak bir şey yok. Para falan istemiyor benden. Sadece yanında çalışırsam borçlarımın hepsini silecekmiş.
Hiç durma, kabul et bence. Kormanları o adam bitirecek. Türkan'la Somer'in yaptıklarının yanına bırakacak mı sanıyorsun? Oğlum sen güçlünün yanında olmaya bak. Kormanlardan sana fayda yok.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.